Evet ablacığım. Düne göre çok daha iyiyim. Bak sakın gelmeye falan kalkma, tamam mı? Ha bir şey diyeceğim. Annemlere hiçbir şey söylemedin değil mi? Hah tamam. Merak etme, dikkat ederim. Tamam, hadi ben de öptüm. Hoşça kal.
Nasılsın bakalım?
İyiyim Arslan Bey.
Ayağa kalkabildiğine göre gerçekten iyi olmalısın.
Sayenizde.
Duyduğum kadarıyla akşam yemeğini yememişsin.
Haşlama yemekten çok sıkıldım.
Bir cezayı hak ettin sen. Hemen odama gelmeni istiyorum Duygu.
Ne? Bana iş mi yaptıracaksınız? Arslan Bey, ben şu anda bir hastayım ve üstelik açım. Yani size asistanlık yapamam. Hem Ahmet nerede?
Söylediğimi duydun. Bir dakika içinde odanda olacaksın.
Hay Allah'ım.